Altıncı sınıf ikinci ünite Yummy Breakfast kelimeleri. Sausage, sosis. Yummy, nefis, lezzetli. Sandwich, sandviç. Breakfast, kahvaltı. Milk, süt. Pancake, pankek. Tomato, domates. Cereal, mısır gevreği. Jam, reçel. Fruit juice, meyve suyu. Honey, bal. Cheese, peynir. Olive, zeytin. Butter, tereyağı. Chips, cips, patates kızartması. Salami, salam. Tea, çay. Coffee, kahve. Healthy, sağlıklı. Cucumber, salatalık. Eat, yemek. Drink, içmek, içecek. Grape, üzüm. Chef, şef. Mushroom, mantar. Bean, fasulye. Toast, tost. Menu, menü. Nutritious, besleyici. Omelette, omlet. Lemonade, limonata. Bagel, simit. Cake, kek, pasta. Dinner, akşam yemeği. Boiled, haşlanmış. Cacao, kakao. Coconut, Hindistan cevizi. Food, yiyecek. Guest, misafir. Habit, alışkanlık. Join, katılmak. Muffin, kek. Fridge, buzdolabı. Onion, soğan. Salt, tuz. Vegetable, sebze. Make, yapmak. Prefer, tercih etmek. Put, koymak. Want, istemek. Unhealthy, sağlıksız.